Merhaba çocuklar. Türkçe dersimize hoş geldiniz. Dersimizin konusu satır sonuna sığmayan sözcükler. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet çocuklar, şimdi kelimeleri hecelerine ayırabiliriz. Bunu öğrenmiştik. Ama heceleri birbirinden ayıramayız çocuklar. Nasıl mı? Haydi bakalım. Şimdi karşımızdaki resimde hangi hayvanı görüyoruz çocuklar? Evet, bir tavşan. Şimdi cümlemizi kurduk, bir şeyler yazdık ve daha sonra buraya tavşan yazmamız gerekiyor. Tavşan kelimesi sayfamıza sığmadı. Görüyor muyuz çocuklar? Sayfamız burada bitmiş ve bu kelime buraya sığmadı. Şimdi bu şekilde yazarsak tavş, bakın buraya kadar yetti. Sonra kısa çizgi çizdik. An kelimesini aşağıya yazdık. Bu şekilde yaparsak acaba doğru olur mu? Yani harf sayısı sığdığı kadar yazarız, geri kalanını aşağıya yazarız. Bu şekilde yazarsak doğru olur mu çocuklar? Hayır, olmaz. Bakın burada kelimeyi öncelikle hecesine ayırmamız gerekir. Daha sonra hecesine ayrıldığı yerden kısa çizgimizi koyup o şekilde yazmamız gerekir. O zaman bakalım. Öncelikle tavşan kelimesini hecelerine ayıralım. Tavşan kelimesini hecelerine nasıl ayırıyoruz? Birlikte yapalım. Tavşan. Bakın iki kere de söyledim. Tavşan. Bu şekilde hecesine ayırdık tavşan kelimesi. Bakın tav hecesinden sonra kısa çizgi koyuyoruz. Şan hecesini yazıyoruz. O zaman tam bu ikisinin ayrılık noktasından yazıyoruz. Tav hecesini yazdık. Kısa çizgimizi koyduk. Şan hecesini de aşağıya yazdık. Anlaştık mı çocuklar? Bu şekilde satır sonuna sığmayan kelimeyi hecesine ayırdık. Bu şekilde yazıyoruz. Devam edelim. Şimdi kelimelerimizin satır sonuna geldiğimizde nasıl ayıracağımızı bulalım. İlk kelimemiz masa. Masa kelimesini öncelikle hecesine ayırıyoruz. Haydi birlikte ayıralım. Ma, sa. Bakın ma, sa şeklinde ayırdık. Tam ayrılık noktasından bu şekilde burada ayırıyoruz. O zaman yazalım. Ma, kısa çizgi, sa kelimesini gidip aşağıya sol kenara yazıyoruz. Anlaştık mı çocuklar?
Masa kelimesi satırın sonuna sığmadığında ma hecesini yazıyoruz. Daha sonra kısa çizgimizi çizip kaldığımız yerden sa hecesini yazıyoruz. Sıradaki örneğimize bakalım. Telefon. Öncelikle ne yapıyoruz? Telefon kelimesini hecelerine ayırıyoruz. Haydi ayıralım. T, L, fon. Bakın. T, L, fon. Bu şekilde hecelerine ayırdım. O zaman satır sonuna sığmadığında T hecesini yukarı yazdım. Bakın ikisinin ayrılık noktasından kestim. L, fon hecesi, hecelerini aşağıya yazdım. Çocuklar bunu şu şekilde de yapabilirdik. T, L, bakın T, L hecesini yukarı yazardık. Fon hecesini aşağıda yalnız başına bırakabilirdik. Bu satır sonunda ne kadar yerimiz kaldığına bağlı çocuklar. Eğer L hecesini de yazacak yerimiz varsa onu da yazabiliriz. Sıradaki kelimemize bakalım. Kalemlik. Öncelikle ne yapıyoruz? Kalemlik kelimesini hecelerine ayırıyoruz. K, lem, lik. Bakın bu şekilde hecelerini ayırdık. K, lem, lik. Şimdi bu hecelerin ayrılma noktasından bunları ayırabiliriz. Bakın bu sefer iki heceyi K, lem hecesini yukarı yazdım. Yerim vardı. Lik hecesini de aşağıya yazdım. Bu şekilde ayırdık. Eğer yerim daha az olsaydı K hecesini yalnız başına yukarı yazardık. K yukarıda olurdu. Lem, lik hecelerini de aşağıya yazabilirdik. Bu, bu şekilde de yaparsak yanlış olmaz çocuklar. Devam edelim. Satır sonunda ya da satır başında tek başına ünlü harf bırakılmaz. Nasıl yani? Hemen örnekleriyle inceleyelim. Bakın karşımızda bir uçurtma var. Uçurtma kelimesini öncelikle hecelerine ayırıyoruz. Haydi birlikte ayıralım. U, çurt, ma. Bu şekilde ayırdık. U, çurt, ma.
Bu kelimeyi nasıl yazabiliriz çocuklar? İki seçeneğimiz var. İlk olarak U hecesini yukarı yazarız. Çurtma. Bu iki heceyi aşağıya yazarız. Ya da ilk bölmeden değil ikinci bölmeden ayırırız kelimemizi. Uçurt yukarı yazarız. Kısa çizgimizi çizip aşağıya ma hecesini yazabiliriz. Bu şekilde yazabiliriz dedik. Ama az önce bize ne söylendi? Satırın sonunda sesli harf tek başına bırakılmaz. Bakın bu sesli harfi burada tek başına bırakırsak bu yalnız kalınca korkar. O zaman korkmaması için bunu yalnız başına bırakmıyoruz. Yani burada yaptığımız yanlıştır çocuklar. U sesli harfi tek başına kalmamalı. Buradaki gibi uçurt hecesini birlikte yazıp ma hecesini aşağıya yazmalıyız. Devam edelim örneklerimizle. Şimdi karşımızdaki kelimemiz emekli. Öncelikle ne yapıyoruz? Kelimeyi hecelerine ayırıyoruz. Haydi ayıralım. E, M, Li. Bakın hecelerini bu şekilde ayırdık. Emekli. Şimdi buraya tek başına E hecesini yazabilir miyiz? Hayır. Neden? Çünkü E hecesi tek başına kalırsa korkar. Onu yalnız bırakmamak için mek hecesiyle yan yana koyuyoruz. Emek. Daha sonra buradan böldüm. Li hecesini aşağıya yazdım. Bu şekilde yaptım. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz ayakkabı. Haydi ayakkabı kelimesini hecelerine ayıralım. A, yak, K, B. A, yak, K, B. Bu şekilde hecelerini ayırdık. Şimdi satır sonuna yazarken A hecesini tek başına bırakmamalıyız. Neden çocuklar? Evet, çünkü yalnız başına kalırsa korkar. O zaman yak hecesiyle birlikte buraya yazıyoruz. Ayak, böldük, K, B yazdık. Ayakkabı. Bu şekilde ayakkabı kelimesini de satır sonuna yazdık. Evet çocuklar, dersimiz bitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.